Bugün Akif'le FIFA. Evet arkadaşlar, kamera açımızı da ayarladık. Tripodumuz da var. Kanalımız geliştikçe eşyalarımız da gelişiyor. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle çarkımız döndür Akif.
Evet arkadaşlar. Evet, şimdi ilk ben döndürüyorum gençler.
Bak. Evet. İlk Akif. Akif döndüre basmalısın.
Tamam, döndüre bas. Dönüyor şu an, bakalım ben hangi takım olacağım.
Arkadaşlar bir daha hatırlatalım, bu FIFA 21.
Liverpool.
Arkadaşlar. Oh.
Evet, şimdi sıra Sefa'da.
Şimdi arkadaşlar sıra bende arkadaşlar. Ben her zaman pro olduğum için takımımı göreceksiniz.
Arsenal.
Uy!
Arkadaşlar güzel bir maç olacak. Şimdi takımları seçmeye geçebiliriz. Liverpool. Defans kötüymüş lan.
Ozan Kabak var arkadaşlar, milli futbolcumuz.
Millidir kendisi.
Ozan Kabak demişken
İsmail Yüksek demişken.
neyse arkadaşlar, o konulara girmiyoruz.
Ozan Karpuz.
<laughs>
Komikti.
Arkadaşlar dizilişi değiştiriyoruz. Çünkü FIFA'nın kendi ayarladığı dizilişler çok kötü değil mi Akif?
Aynen öyle. Stop.
Bu yüzden neyse arkadaşlar, o konulara girmiyoruz.
<laughs> Benim dostlar.
Dostlar.
Dostlar maç başlıyor. Evet. Ben Liverpool olarak başladım. Sefa da Arsenal. Hatta bu gole sevinmek mümkün. Paraları hemen alırız.
Evet arkadaşlar. Allah. Oy.
Bukayo Saka. Ozan Kabak nasıl pas atıyor? Kötü bir pas. Ve
Keep the ball by Liverpool. It might be on for them.
kale.
Can he get onto this?
Oo.
Güzel tuttu.
He will score, so keep him as far away from your goal as
Akif bu arada David Luiz ailesi 7 çocuk, bir tane erkek 6 kız bu arada, onu da belirtmek istedim.
Bu arada o önemli bilgi. Evet arkadaşlar, golden sonra bu sefer Sefa'ya saklıyoruz.
Arkadaşlar bu FIFA 21 olduğu için power shoot yok. <laughs> Biraz hastayım arkadaşlar, kusuruma bakmayın.
Biraz.
Precision from Thiago.
Oh!
Çok kötü.
Bence de.
Hayır.
Ne oluyor hocam?
El açıktı ya.
El var hocam.
Dur. Aha, hedef kapalı demek için şöyle yapmalısın.
Biliyorum.
Ama çok zor ayarlanıyor biliyorsun değil mi Akif?
Ne yapıyorsun oğlum? Vuracak mısın? <laughs> Akif, evet.
Tabii.
Yoksa ben maçı Akif'e salmayı düşünüyordum.
Be able to produce from this position.
Değil mi Akif?
Evet. Hatta ben de şahidim.
Şahit yani.
Lan oğlum oho!
Oo!
Arkadaşlar bu gol izleniyor. Zaten FIFA 21'de greedy yok. Greedy yapınca bu sevinç oluyor. Neyse bu Greedy'nin yerine geçiyor, tamam mı?
Aynen, iyi iyi.
Greedy yok çünkü. Bir golü izleyecek, saçma bir goldü. Yiğit NPC.
O sırada video izlerken Yiğit. Aga ben neyse arkadaşlar taç benim.
Arkadaşlar Sefa, Yiğit ve Uğur Aydın bugün kent lokantasına gitmiş.
Evet arkadaşlar çok ucuz. Ama Akif gelmedi arkadaşlar.
Arkadaşlar gol!
Ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar maçta şike var.
Bu greedy bu arada.
Tamam. <laughs>
Onu söyleyeyim.
Al Akif, şarjım bitti. Ya yok, benim bitmiş. Ya arkadaşlar Akif burada bile. Neyse arkadaşlar ağzımı açmıyorum. Dur Akif.
Evet arkadaşlar, Sefa'yı bekliyoruz. Ufak bir aksaklık.
Ama çok ufak.
İstersen yer değiştirek.
Olur Akif.
Evet arkadaşlar, maça devam top.
Mohamed Salah now.
Muhammed Salah now. Dedi biri.
<laughs> Dirhem arkadaşlar, ona da dikkat edin.
Bu nasıl orta oğlum?
Hayır. Ah, el yaptım.
Hiçbir şey yok hocam. Hocam. Bu pozisyonda bir şey varsa hakem şikecidir.
Ya.
Tuttum gençler.
Akif. Arkadaşlar Ozan Kabak çok zayıf değil mi? Kilo almalı. Öyle düşünenler yoruma. Ya arkadaşlar ya.
Sinirlendi.
Allah Allah. Cümlemi bitiremeden gol kaçırıyorum.
Cümle bitse neyse.
Değil mi yani ya? Gabriel'im var arkadaşlar benim, Gyökeres'in korkulu rüyası.
Dostlar bu dakikadan sonra biraz şımaracağız. Adamın her şeyine kayacağız. Mesela Ozan Kabak müdahale ediyor.
Ya.
Alisson Becker her zaman Becker.
Ne?
Bu da size benden bir kafiyeli espri.
Gol.
Gol değil, gol geçersiz diye.
Ya.
Penaltı.
Bakma.
Bende o iş, bende. Tak.
Matter of what occurs
Uzun top oynayacağız dediğim için arkada.
Lan! Arkadaşlar!
Awarded.
Direkt.
Direkt mi?
Direkt.
And now the delivery.
Bir oradan bir power shoot diyecektim.
Oy! Ah! Arkadaşlar.
Thiago making his way forward. And Mane in the thick of things. And he clears the danger.
El? Ha?
Nothing else.
Gel. Arkadaşlar, Akif'in İngilizcesi çok iyi.
Dal.
Bellerin close down. Getting right on top of their opponents and winning it back. Roberto Firmino might fancy this.
Allah.
Dostlar, ne oluyor?
Arkadaşlar, hayır.
Ben beleş gol atmam.
Aynen öyle.
And of the bravest order as well.
Ah.
Well, it's not about tipping balls over the bar and round the post. It's about being brave and diving at players' feet.
And the referee says play on and chance here.
What the hell dostlar?
Kaleci oynatıyorum Akif.
And the corner for Liverpool.
Normalde yerde çünkü kaleci oynattım belliydi orada.
The header far too straight to worry the keeper.
Bellerin.
Yeah, meat and drink for a goalkeeper of that class.
Belliydi deyince adam bellerin dedi ya.
Lan.
Nothing, faul yok.
Faul yok zaten. El.
İşte faul yok yok demek faul var var demek.
Battle won by Granit Xhaka.
Daldım.
Now can they counter clinically? End product or not? Takes the shot.
O ne ya?
Well, he did what he had to do defensively.
Dostlar.
He's managed to lose his
Tierney diye bir adam.
Ya bu kafalar ne ya, ben bir yeşil bulamadım.
Bize doğru atıyorlar.
Back.
Well, he did everything right, the movement and everything.
Ben her zaman yeşil vururum.
He got his head on it, but it's way, way off target.
Çünkü yeşil sevenler doğayı sever.
Aubameyang. Well, it could be
Van Dijk'ten bir müdahale geldi ama
And there it is.
Birinci yok mu?
90+1'de golü yiyoruz.
But will it be
Ya En-Nesyri.
En-Nesyri. Buradan Yiğit'e bir selam olsun. Yiğit Baba Pro'nun bir fotoğrafı geldi şu an.
3-1.
Evet.
Arkadaşlar, <laughs> neyse, videolarımızda küfür yasaktır. Her zaman saygıya önem veriniz. Konsol oyun bizden daha az küfürlü konuşuyor. Ama inşallah ileride konsol oyunda geçeceğiz. Beni sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet. Dinleyenler yoruma like atsın.
Yoruma like.
Maç bitiyor.
Arkadaşlar, yoruma like atılmaz.
Arkadaşlar. Maçı ben 3-1 kazandım.
Benim 18 şutum var. Akif'in 15 şutu var.
Ama ben golcüyüm. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir maç daha izlemek istiyorsanız PES Draft videomuz kanalda bulunuyor. Bay bay.